Joy Of Game YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün size Hello Neighbor 2 oynuyoruz. Hem de karga var. Hello Neighbor bizim arkadaşımız.
1 hour later.
Bir de ama Minecraft çekmiştiniz biliyorsunuz zaten. 6 tane video çekeceğiz. Sonra ben uzatmıyorum, babama geçiyorum.
Aferin. <laughs> Rüzgar'ın ısrarı üzerine arkadaşlar Rüzgar video girişlerini yapıyor. Ben de başlamak istiyorum. Merhaba gençler, Joy Of Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır beklediğimiz, bizim de çok sevdiğimiz Hello Neighbor Alpha 2 oynayacağız arkadaşlar. Hello Neighbor'ın ikincisi çıktı biliyorsunuz. Esrarengiz bir oyun oldu. Bu sefer kargamız o.
Babacığım sen söyledin. Senden sonra ben söyleyeyim mi?
Tamam, <laughs> tamamdır. Arkadaşlar Hello Neighbor'da esrarengiz bir şeyler oluyor. Ortaya bir tane karga çıktı. Karga etrafı karıştırıyor. Hello Neighbor'ı kilitledi videosunu izlemiştik. Hatta paylaşmıştık onu, görmüşsünüzdür. Bir karga çıktı ortaya. Hello Neighbor'ı kilitliyor. Biz de uzaktan haberci olarak izliyoruz onları. Bakalım oyununda nasıl olacak? İlk defa oynayacağız. Bakalım neler göreceğiz. Rüzgara geçiyorum tekrar.
Bak bir de Hello Neighbor 2'de kırık arabaya binebiliyorsunuz, bozuk arabaya binebiliyorsunuz.
Arabaya binebiliyor musunuz?
Hı? Ama bozuk camı yıkıyor, bozuk arabaya binebiliyorsun.
Öyle bir şeyler varmış arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz. Lafı fazla uzatmıyoruz. Videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Geçmeden önce bir şey mi söyleyeceksin?
Yok.
Geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Evet.
Mutlaka abone olun arkadaşlar böyle videoların devamı için. Ve bu videoyu da izleyen herkes beğeni atarsa çok seviniriz arkadaşlar. Herkesten bir beğeni bekliyoruz. O zaman videomuza başlıyoruz. Hello Neighbor Alpha 2 başlasın mı?
<laughs>
Başlıyor. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor Alpha 2 böyle mi yapıyoruz?
Evet.
Tam böyle de yapıyoruz. Hello Neighbor Alpha 2 başlıyor arkadaşlar. Rüzgarın.
Oynayın 2. Oynuyoruz. Bir de çok iyi. Ama karga bir kapıyı kilitledi.
Arkadaşlar söyledik. Hello Neighbor 2'miz başladı arkadaşlar.
Bir sürü teyze var.
Şimdi haberci olarak gözüküyoruz. Burada kilitli olarak biri var. Hello Neighbor olduğundan şüpheleniyoruz. Hello Neighbor olabilir buradaki. Bizim yapmamız gerekenleri şöyle bir etrafa bakacağız arkadaşlar. Neler var neler yok.
Baba unuttun. Bir şey yaymayı.
Tamam dur, bir şeyler alacağız, bekle. Görmüştük daha önceden. Öncelikle arkadaşlar burada neler yapabiliyoruz ona bakacağız.
Oyunda tanıtmış olalım. Şöyle zıplayabiliyorsunuz. Her yere tırmanabiliyor. Çoğu yerlere tırmanıyor. Burada bizim bir otobüsümüz var. Sanırım bu bizim haberci otobüsümüz. Biz haberciyiz. Geniş bir alanda oynayabiliyorsunuz. Geniş bir oyun alanı sunmuş bize oyun.
Baba.
Efendim?
Ne yapacağım?
Şimdi buraya geleceğiz arkadaşlar. Burada kameramız var. Burada bir tane ekranımız var.
Unuttun almayı.
Buradan yukarı çıkıyoruz.
Hayatı bu yere kavga yapmış.
Olabilir.
Ben senin için çıktım baba. Ama düştü.
Ama düştük, düştük, düştük.
Ben senin için çıktım.
Bekle. Çok güzel. Burada mı? Bekle, bekle, içeride, içeride, içeride olabilir mi? Dürbün. Hayır. Yanlış kalktım, yanlış kalktım, yanlış kalktım, yanlış kalktım. Dur, orada kalsın hep. Orada işimize yarayabilir. Kalsın orada. Biz şuraya kameramızı takalım. Biz kimmişiz? Onu öğreneceğiz. Biz kimiz? Aa, tipe bak.
<laughs>
<laughs> Gözlük. Sıska bir şey yap. Bizi de çok çirkin yapmışlar ya. Sıska bir şeyiz. Çok çirkiniz.
Çok çirkin.
Yüzümüzü görebiliyoruz mu? Biraz daha yüzümüzü gözlüklerimiz var. Biraz daha yaklaşalım şöyle. Yüzümüzü tam görebileceğiz mi? Bıyıklarımız var. Hello Neighbor kadar çirkiniz. En az Hello Neighbor kadar çirkiniz arkadaşlar bizde. Karga ustamız nerede? Karga ustamızı bulalım. Ama önce şunları şuraya saklamamız lazım. Şuraya saklarım bunları. Sen şurada dur. Biz karga ustamızı bulmak. Anahtarın orası yanıyor. Arkadaşlar burada bir anahtar var. Bu anahtarla Hello Neighbor'ı kurtarmamız lazım. Elimizi uzattığımızda yanıyor diyor. Elimi sokamıyorum diyor. Bu ateşin sönmesi lazım Hello Neighbor'ı kurtarabilmemiz için. Sanırım Hello Neighbor'ı kurtaracağız. Hello Neighbor'dan her zaman kaçıyorduk ama bu sefer kurtarmamız gerekiyormuş. Onu kurtaracağız arkadaşlar. Ama biz maalesef karga ustamızı henüz göremiyoruz. Ne yapsak göremiyoruz. Burada bir şifremiz var. Şifreli kapımız var. Şifreli kapıyı açmamız lazım. Şifreli kapıyı da nasıl açacağımızı bilmiyoruz. Kamerayı kurduk. Kameradan bakmamız gerekiyor.
Az kalsın düşüyor.
Karga ustamızın nerede olduğuna.
Öyle çocuk.
Karga ustamız nerede ama?
Ha?
Aa, burada.
Ne yapıyor?
Ne yaptı? Alıyor.
Of o baba o yapma.
Dur bekle.
Dün de bize lazım.
Tamam. Şimdi biraz dolaşalım. Etrafta neler var onlara bakalım.
Oynayabiliyordu yukarıda.
Yukarıda mı şu an?
Hı hı.
Elimizde hiçbir şey yok.
Gitti.
Buradan yukarı çıkalım bakalım ne var.
Bir şey buldu.
Hayır. Bizi nasıl buldu bu? Ayağımızdan tutup da sürüklüyor bu sefer. Bırak bizi, bırak bizi, bırak, bırak, bırak. Bırak bizi, bırak bizi, bırak bizi. Bırak bizi, bırak bizi, bırak, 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 bırak bizi. Ne istiyorsun bizden? Bak sinirlendi ellerini tutuyor. Bekle, bekle. Dur, kameradan bakalım. O odaya bir şifre falan yazdık herhalde. O şifreyi bulmamız lazım. Buraya gelmesini bekleyeceğiz.
Beyaz
Buraya gelmesini bekleyeceğiz. Büyük ihtimal arkadaşlar bu odada bir şifre yazacak. O şifreyi bulacağız.
su.
Ama neden buraya çıkmıyorsun hiç? Ha geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi içeri gir. İçeri gir. Şuradan içeri gir. Gir, gir, gir. Buradan içeri gir.
Onu bırakmaya gitti yani.
Hadi Kargosta. Hadi Kargosta. Buradan içeri girebilirsin. Çöpü orada bir yere bırakıyor. Çöpte nereye bıraktığına bakalım mı?
Ben köpeği niye bıraktım biliyorum. Ateş sönmedi.
Geliyor.
Aa, yakaladım sizi.
Yakaladı.
Ama hiçbir şey yok ki. Yeter oraya bize.
Neden aldı bizi? Oha, arka bahçe yaptı bu sefer.
Arkadaşlar.
Bu sefer arka bahçe yaptı. Biz de ona çöpleri topluyorsa çöp vermeyelim. Büyük ihtimal bu çöplerle o bir şeyler yapıyor. Al bu çöpü. Bu çöpü de al.
Çok
Bu çöpü daha. Dur bekle. Bunu da, bunu da, bunu da. Çöplerin hepsini alalım. Bekle. Çöp. Alalım. Bekle. Bu çöpü de buraya koyalım. Bakalım başka. Burada bir tane var. Bu çöpünü de alalım. Çöpünü koyduk oraya. Onlar karganın çöpleri. Burada bir tane çöp, burada bir tane çöp var. Evin içinde bir şeyler yapıyor. Sürekli bir şeyler sanıyor. Burada çöpleri aldık. Bunları da alalım. Ben çöpünü şuraya.
güzel. Abi çöp.
Geliyor ama ne sesi bu? Nerede? Dur bekle. Ses geliyor buradan.
Ateş sönecek güzel. Sönmek.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Bizde bir şey yok ki.
Bizde bir şey yoktu. Aa, çok kötü düştük. Orada neler yapıyor? Aa, geliyor. Kaç, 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 kaç.
Onun içine kaç.
Bekle. Ne var? Gel, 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 gel. Nereye gidiyorsun? Yine koşa koşa gidiyor bir yere bak. Aa, çöp alıyor. Onlar bizim çöpümüzdü. Onlar bizim çöpümüz. Ver, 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 ver. Ver. Hayır, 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 hayır.
Nasıl oldu çöpünüzü?
Nasıl buldu çöpümüzü o?
Çöpümüzü nasıl buldun Hello Neighbor?
Karga.
Karga Usta. Çöpümüzü nasıl buldun? O zaman bize
Karga.
çöplerimizi alalım, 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 alalım. Götürüyoruz senden daha uzaklara.
Saklayacağız. Burası. Bulamayabilir. Ne yapıyoruz? Sen benim de. Çöplerimiz arkadaşlar. Otobüsün arkasından bulabiliyor. Biz de o yüzden buraya saklayacağız.
Çöplerimizin hepsini topladık. Çöplerimizi Hello Neighbor'dan saklamaya çalışıyoruz.
Çak baba.
Şimdi ateşi büyük ihtimal bu çöpler sayesinde yakıyor. Bu çöpleri saklarsak ateşi yakamayacak diye düşünüyoruz. Ama doğru mu bilmiyoruz. Kapıdaki şifreyi öğrenmemiz lazımdı ama bir türlü öğrenemedik.
Doğru tabi.
Oraya kamerayı yerleştirdik. O kamera sayesinde şifreyi bulmamız gerekiyordu. Ama o kapıdan bir türlü... Aa!
Köpek.
Ne yapıyor?
Köpek sıkıyor.
Uçuyor.
Köpek sıktı. Bak.
Oo.
Köpek sıkıyor.
Çatıya çıktı.
Evet.
Bak bizi gördü galiba. Geliyor. Ne var? Dur dur dur, bekle bekle.
Bunu attığı yere.
Bak köpek sıkıyor yine. Bekle bekle bekle. Bekle bekle burada. Ne istiyorsun benden? Senin yerinde değiliz ki. Bırak bizi, bırak bizi, bırak bizi, bırak bizi, bırak bizi.
Orada.
Yine attı bir yere.
Buraya sen.
Sürekli buraya atıyor.
Hı hı. Bilmeden buraya atıyor.
Ne yapacaksın şimdi? Dur, eve giriyor. Biz kameramıza bakalım. Bekle. Hadi gel buraya gel.
Buraya geliyordu. Belki.
Tamam geliyor. Geliyor. Çok. Aa, sandalye getiriyor bu sefer. Bu sefer sandalye getirdi.
Hı hı. Nereye gidiyor acaba?
Geliyor. Aa geldi. Geldi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın kapı? Niye oradan girmedin? Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin? Çöplerimizin yerini öğrenmiş galiba. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar çöpleri nereye koysak bulabiliyor. O şimdi yok, hazır yokken biz gidelim, ateş sönmüş olabilir. Çöp almaya gittiyse ateş söndü galiba. Hayır. Silahla vuruyor sürekli. O ateş sönmüş. Bakın çöp getirecek, buraya koyacakmış. Biz şurada bekleyelim. Ne yapacak? Sessizce bekleyeceğiz.
Ama ya görürse?
İnşallah görmez.
Ha, onun derecesi düşmesi lazım.
Evet, onun derecesinin düşmesi lazım galiba bizim anahtarı alabilmemiz. Aa!
Oo.
Oraya çok koy.
Çöp koydu, bak derece ne kadar çoğaldı. Arkadaşlar Hello Neighbor Usta'nın püf noktasını buldum. Hello Neighbor Usta oraya çöp koyduğunda ateş çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor ve biz anahtarı alamıyoruz. Çöpü ondan saklamamız lazım.
Hayır. Kavga.
Karga, tabii ki karga. Bakın tekrar girdi bir yere. Biz de izleyelim. Ateşe çöp mü atıyor? Yok. Ateş şu an full derecede zaten. Şu kapının şifresini de bulamadık arkadaşlar. Buradan içeri girmesi gerekiyordu. Onu da araştıracağız. Nasıl şifresini nasıl öğreneceğimizi öğrenmiş olacağız. İkinci videomuzu kaçırmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. İkinci videoyu kaçırmamış olursunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.